Ya ya. Abi şu hakkında girer orada ne ne mi
Girer.
Başarısı yaptın ya. Sesi biliyor musun?
Alıştı buraya ya.
Zaman rahatsız etmiyor, yok mu maşallah?
Ee, çok iyi şu an. Biraz daha yaklaşalım. Biraz yaklaş. Arıların Sivas'ta son yirmi günü. Gördüğünüz gibi arılar sakin hayvanlardır. Yani kolay kolay saldırmazlar. iki bin yirmi bir yılının son ballarını almak için arılarımızı açtık. Arılar gördüğünüz gibi sakin ve uysal. Yani herhangi bir parfüm kokusu falan olmadığı sürece size saldırmazlar kolay kolay. Sakinleştirmek için de duman kullanabiliriz.
Yani ben kendimi bildiğimden beri arıların içindeyim. Ailem kırk yıldır bu mesleğin içinde. Yani bu cesaret işi şu an mesela birkaç tane dolanıyor etrafında. Yani sokabiliyor. Artık cesaret işi, alıştık böyle dolaşıyoruz. Ya arılar sokmuyor diye bir şey yok. Sokuyor tabii ki. Soksa da bize hani bir hissiyat vermiyor şu an. Alışmış artık vücudumuz. Karşılıyor tabii mesela hani şu an şu vaziyette bile arının içinde olmam insanlar tarafından ilginç karşılanabiliyor. Onun haricinde ben çıplak elle arıları da tutabiliyorum. Yani şaşıranlar oluyor tabii. Sosyal medyaya attığım bir tane videom bayağı ilgi çekti. Atletli arıların içindeydim. Yani arılara korkusuzca yaklaşırsanız, yani onlara zarar verecek bir hamlede bulunmazsanız size kolay kolay bir şey yapmaz. Yani bunu da orada göstermiş oldum. Bayağı ilgi çekti. Son bir Ağustos ayının son balını alacağız. Sonra da Eylül ortaları gibi Ordu'ya, memleketimize döneceğiz.